Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rehberlik nedir dedik, ne değildir dedik. Orada kaldık ve insancıl akım. İnsancıl akım, insancıl akımdan yani hümanist psikolojiden devam ediyoruz. Ee, şimdi hümanist psikoloji dediğimiz zaman siz daha çok gelişim psikolojisinde görüyorsunuz. Böyle psikoloji ekolleri vardır William Wundt'un başlattığı. William Wundt'tan, Titchener'dan, William James'ten öyle devam edersiniz. Ve bin dokuz yüz kırk beşli yıllar, bin dokuz yüz elli civarlarında iki tane isim karşımıza çıkar. Bunlardan birincisi Maslow, ikincisi Rogers. Bühler de vardır tabii de Bühler bunlar kadar yer edinmemiştir. Biz burada Maslow ve Rogers'ın bakış açılarını göreceğiz. Onların kuramlarını göreceğiz aslında. Ee, ve okula bunun yansımaları nasıl olabilir? Biraz bunlarla ilgili konuşacağız. Şimdi e, en başta nereyle başlayalım? Abraham Maslow. Abraham Maslow. Maslow denildiği zaman akla ilk gelen şey zaten ihtiyaçlar hiyerarşisidir. İhtiyaçlar piramididir. Yani bin dokuz yüz kırk beş yılında böyle bir piramit oluşturup insanın gereksinimlerini ortaya koyup bunun hayatında ilerleyen zamanlarda nasıl rol alacağını belirlemek dünyanın en zor şeylerinden bir tanesi. S P S S yok, veri analizleri yok, hiçbir şey yok. Ama biz hala Maslow'un ortaya attığı şeyi mesela şema terapide çok yaygın bir şekilde kullanıyoruz gibi. Bunun gibi alanlarda çok fazla karşımıza çıkar. Peki Abraham Maslow, evet, hümanistik bir bakış açısı var. Söylediği şey insan özünde iyidir. Ki bunu diyen insanlar da e, Yahudi kökenli olup e, Hitlerci bakış açısının altında ezilenler, zulme uğrayan insanlar. Bunu söyleyebilmek de dünyanın zor şeylerinden bir tanesi. İnsan özünde iyidir ve insanın gereksinimleri vardır, ihtiyaçları vardır. İhtiyaçlarını uygun şekilde karşılayabilmelidir. Yani kişinin fiziksel ihtiyacı vardır, güvenlik vardır, sevgi vardır, saygı vardır, temel ihtiyaçları vardır. Bunları uygun şekilde karşılayabilmekten bahseder. Ve her birey kendini gerçekleştirebilme potansiyeliyle doğar. Ama her birey bu seviyeye elbette ulaşamayacaktır. Ee, bunu görürüz. Olumlu bakış açısını görürüz ve ihtiyaçlar hiyerarşisi, piramit. Şimdi piramitte karşımıza bakalım neler çıkacak. Şöyle piramidimizi oluşturacak olsak, fiziksel ya da fiziksel demeyelim, fizyolojik diyelim.
Fizyolojik ihtiyaçlar, güvenlik. Burası çok karışır. Sevgiyi buradan sonra koyuyorlar genelde, yanlış. Güvenlik ihtiyacı ikinci sırada. Üçüncü sevgi, ait olma ihtiyacı. Dördüncü saygı ihtiyacı. Saygı ihtiyacı. Bilme, anlama, estetik ve kendini gerçekleştirme ihtiyacı şeklinde bir piramit oluşturmuş. Ve insanın en temelde hayatta kalabilmesi için öncelikle fiziksel ihtiyaçlarını karşılaması gereğinden bahseder. Fiziksel ihtiyaçlar denildiği zaman neler vardır? Yeme, içme, işte cinsellik, cinsellik, ısınma, uyku gibi ihtiyaçlar evrimsel olarak bizim türümüzü devam ettirmemiz için gerekli olan şeylerdir. Yani karnım acıktığı zaman benim gidip, gidip yemek yemem fiziksel ihtiyacımı karşılamaya yönelik bir eylemdir. Ancak kişi bu ihtiyacını karşıladıktan sonra başka şeyler onun için önemli olmaya başlar. İşte burada da güvenlik devreye girer. Peki güvenlik ihtiyacı nedir? Güvendeyim. Korunaklı olmaktır güvenlik. Korunak demektir. Bir taraftan evet barınak diye düşünenler var. Barınma, iş, bunlar var. Ama bir taraftan güvenlik ihtiyacı güvendeyim. Güvendeyim. Bu ne demek? Tehlike yok demek. Tehlike yok ya da çok az anlamındadır. İşte tehlikede hissetmek dediğimiz zaman güvenlik ihtiyacı karşılanmıyor demektir. Peki neler karşımıza çıkar? Arkadaşlar korkular. Korkular güvenlik ihtiyacıyla alakalıdır. Korkular. Mesela ee, bir çocuk arkadaşlarına sır vermiyor. Neden? Verdiği sır paylaşılır diye. Bir korku var burada. Burayla ilgilidir. Onun haricinde kaygılar, kaygı bozuklukları buradadır. Annenizin evhamlanması, sizi sürekli arayıp durması güvende hissetmiyordur. Neden biliyor musun? Çünkü güvenlik ihtiyacı demek bir taraftan kaybetme korkusu demektir. Kaybetme korkusu demektir. Kaybetme korkusu. Aklını kaybetme, sağlığını kaybetme. Mesela maske, mesafe, hijyen diye şeyler vardı değil mi? Dikkat ettik biraz. Neden? Ya hastalık bulaşıp da sağlığımı kaybedersem, ya ölürsem güvenlik ihtiyacıdır. Ya da bir çocuk okula gitmek istemiyor. Annesi soruyor niye gitmek istemiyorsun kızım diye. Anne diyor beni döveceklermiş, öyle söylediler, onlardan korkuyorum diyor. Güvenlik ihtiyacı karşılanmıyor. Ya da Ee, ne yapıyorum? İşte bir yemek yaptı annem, o yemeği yemiyorum. Neden? O yemeği yediğim zaman sağlığımın bozulacağına inanıyorum. Güvenlik ihtiyacı. Ya da karıncalar yuvayı yaparlar, oraya yiyecekleri biriktirirler. Biriktirmeye devam ederler. Neden? Lazım olacak diye. Güvenlik ihtiyacı. Ya da Covid döneminde insanlar stokladı değil mi? Makarnaları doldurdu. Fiziksel ihtiyaç mıydı o? Hayır. Karnı toktu ki o insanların. Aç karnına yapmadılar ki bunu. Aç karnına gidip de makarna aldığın zaman fiziksel ihtiyaçtır ama ihtiyacından fazlası artık biriktirme kısmına giriyorsa gün gelir lazım olur. O zaman güvenlik ihtiyacıdır. Güvenlik ihtiyacı çok önemlidir. Birçok yerde karşımıza çıkar. Birçok psikopatolojide de karşımıza çıkar. Sevgi, ait olma ihtiyacı. İşte sevgi ve ait oldu, olma denildiği zaman ilgilenilmek, ilgilenilmek, şefkat, bir gruba ait olma. İlgilenilmek, şefkat, gruba ait olma. Ya da biz, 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 biz algısı. Bununla bağlantılıdır. Anne okula gitmek istemiyorum. Niye oğlum? Çünkü anne okulda beni aralarına almıyorlar. Bak, sevgi ihtiyacı. Anne öğretmenim benimle ilgilenmiyor. Sevgi ihtiyacı. Anne arkadaşım yok, kimsesizim okulda. Sevgi ihtiyacı. Ama anne ben okuldan korkuyorum. Okula gittiğim zaman bir şey, kötü bir şey olacakmış gibi geliyor. Güvenlik ihtiyacı. Anne beni dövmeye başladılar. Daha çok dayak yemekten kork, bana bir şey olmasından korkuyorum. Güvenlik ihtiyacı. Bunu iyi ayırmak lazım. Yani bir kişi bir davranış sergiliyor diye şu basamak bu basamak diyemezsin. Bunun altında yatan neden kısmı bizim için çok fazla önemlidir. Ee, sevgi böyle bir şey. Ait olma böyle bir şey. Saygı. Saygı e, kişinin aslında değer görmesi. Değer görmek. Bir taraftan da ne diyebilirim? Ya bu ifadeyi yine kullanacağım. Bir arkadaş kırılmıştı bana. Adam yerine konulmak. Adam diye kastettiğimiz şey erkek değil bu arada. Erkekçilik yapmıyorum. Pek yapmayı sevdiğim bir şey de değil. İnsan yerine konulmak. Yaptığın şeyin değer görmesi. Budur kastettiğimiz şey burada. Bir çocuk şiir yazdı, annesine götürdü. Anne nasıl olmuş dedi. Annesi dedi ki bir boka benzememiş. Saygı. Bitti. Ya da bak dedi kardeşin ne güzel yapıyor, sen yapamıyorsun. Komşunun çocuğu var ya bak nasıl birinci oluyor dedi. Senin performansını eziklediyse orada, senin yaptığın şeyin kıymet harbiyesi kalmadıysa o zaman saygıyla ilgili bir mesele oluşur burada. Ondan sonra ömür boyu birilerine ne yazık ki göstereceğim diye, saygı duyduracağım diye uğraşabiliyor insan. Adam yerine konulmak. Başka, popüler olmak. Popüler olmak.
Dikkat çekmek. Popüler olmak, dikkat çekmek. Beğenilmek. Beğenilmek. İmrenilmek. Bunlar da saygıdır. Bu da temel bir ihtiyaç. Yani bir şarkı söylediği zaman çocuğumuz çok hoşumuza gitmese bile tebrik etmek lazım. Eline sağlık, ne güzel söyledin. İşte bu saygıdır. Resim yaptığı zaman birazcık bakmak lazım, ilgilenmek lazım, sırtını okşamak lazım. Bu saygıdır. Karşılaştırdığın zaman böyle olmuyor. Ya da çocuk doksan aldı, şey doksan almak istiyor. Baba tutturmuş doksan alacak diye. Çocuk elli aldı. Sen doksan alabilirsin, sana güveniyorum, sana inanıyorum. Bu da çok sağlıklı bir şey değil. Belki alamayacağım. Bir de böyle bir durum var. Yani saygı da çok önemli ihtiyaçlardan bir tanesi. Mesela diyorum ki yüksek lisans yapacağım. Niçin yüksek lisans yapmak istiyorsun? Hocam başına uzman gelsin. Ya da hocam klinik psikolog gelsin başına. Hocam doktor gelsin. O zaman burada biraz saygı kısmı vardır. Saygı kısmı vardır. Ya da hastalıklar içinde kıvranıyorum. Instagram'a hikayeler atıyorum. Ya hastalığını yaşa işte. İyileşmeye çalış. Niye hikaye atıyorsun? Acaba kaç kişi beğendi gibisinden olabiliyor. Ya da dostlarımı göreyim, sevgi amaçlı olabiliyor. Ee, gibi gibi. Peki yüksek lisans yapacağım. Dedim ki niçin yapacaksın? Ya böyle iş bulamıyorum. İş bulmak böyle zor oluyor. Daha rahat iş bulayım diye, o zaman güvenlik ihtiyacıdır. Birçoğunuz burada işte K P S S, devlet garantisi, güvenlik, güvende hissedeyim gibisinden bir durum söz konusudur. Güvenlik ihtiyacı. Ya da bazen ülkenin içinde bulunduğu durumu düşündüğünüz zaman Instagram'da, Twitter'da yazıp sayıp sövmek geliyordur içinizden ama bir taraftan da korkuyorsunuzdur. Güvenlik ihtiyacıdır orada sizi tutan şey, bizi tutan şey. İşte saygı da çok önemli, sevgi de hepsi önemli. Buraya kadar zaten bunlara temel ihtiyaçlar adı verilir. Temel ihtiyaçlar adı verilir. Buradan sonrası ileri düzey ihtiyaçlar. Bilme anlama. Bilme anlama ne demek? Bilme anlama kendini geliştirme demek. Kendini geliştirme. Merak. Merak, öğrenme. Ya yüksek lisans yapmak istiyorum hocam. Kendini geliştirme, merak, öğrenme. Neden? Çünkü ya kendimi geliştirmek istiyorum, yeni şeyler öğrenmek istiyorum. Öğrenmek benim için önemli, bilme anlamadır. Ama hocam hiç arkadaşım yok, en azından bir ortam olsun diyorsan sevgidir. Ya da hocam şimdi bir devlet memuru olarak çalışıyorum, yüksek lisans yapmazsam belki beni atarlar diye düşünüyorum. Ondan ötürü o zaman güvenlik. Ama uzman denilsin diye gidiyorumsa o zaman da saygınlık şeklindedir. Bilme anlama böyle. Bazılarınızın milli eğitim tercih etme sebebi de bu. Diyor ki hocam özelde çalıştığım zaman çok çalışıyorum. Kitap okumaya bile fırsatım kalmıyor. Ben kitap okumak istiyorum, eğitimler almak istiyorum, kendimi geliştirmek istiyorum. O zaman bilme anlama motivasyonu da olabilir.
Estetik, estetikte birazcık daha sanatsal alan var. Sanatsal alan var, kendine bakım var. Yani böyle bir bakım aslında, manevi bir bakım söz konusu. İşte ee, evini birazcık daha güzel bir şekilde dekore etmeye çalışıyor. Tiyatroya gidiyor, sinemaya gidiyor. Gitmediği zamanlarda bunun eksikliğini hissediyor. O zaman burada estetik bir durum söz konusu ki ileri düzey bir mesele. Bazen şöyle diyor arkadaşlar bana, hocam ya diyor işte e, bu, bu kadar önemli bir şey değil ki diyor. Ya da e, adam diyor sahilde kitap okuyor. Bana çok yapmacık geliyor diyor. Evet olabilir belki ama diyorum ki ben de ya sen buradasın. Buralardayız. Buralarda olduğun için orayı anlamıyorsun henüz. Orayla ilgilenmiyorsun. Buraları açtıktan sonra belki sen de böyle olacaksın. Sen de bundan keyif alacaksın gibi bakıyoruz. Böyle estetikte de sanatsal alan ve kendini gerçekleştirme. Tabii ki kendini gerçekleştirme birçok şeyi içeriyor. Ama özellikle toplumsal çıkarı, toplumu geliştirme, insanları geliştirme, toplumsal meselelere duyarlı olma, kendini geliştirme gibi konuları içerir. Piramidimiz bu şekilde arkadaşlar. Ve bu piramitle ilgili bir takım kurallar var aslında. Kurallardan birincisi, bir davranışın basamağını neden sorusu verir. Az önce aslında bunu yaptık. Mesela yolda giderken birisine sadaka veriyorum. Niçin? Cehennemde yanmamak adınaysa bu güvenlik ihtiyacı. Sağlama alıyorum. Güvenlik ihtiyacıdır. Ama o kişinin baktım ihtiyacı var, ona yardım etmek adına veriyorsam bunu, bu kendini gerçekleştirme düzeyidir. Ee, etrafımda insanlar var. Vay Avni ne güzel yardım ediyor ya desin diye el alem için yapıyorsam o zaman da saygı ihtiyacıdır gibi. İki, yukarı çıkıldıkça kişi sayısı azalır. Şimdi geriye gelelim. Bakın bu aslında kişi sayısını da sembolize eder. Yani insanların çoğunluğu alt basamaklardadır. Ülkemizi düşünün. Allah aşkına seçim politikalarını düşünün. Seçimlerde nelerden bahsediliyor? Yani bilim alanları yapacağız. Uzaya uydu göndereceğiz. İşte insanların kitap okuyacakları alanlar olacak mı deniliyor? Bunlar denilmiyor. Neden? Çünkü bu gelmez. İnsanlar burada. İnsanlar burada. Olay bir atamaya bakıyor. Ne yazık ki. Ee, kişi sayısı yukarı çıkıldıkça azalıyor arkadaşlar. Yukarı çıkıldıkça bilme ve anlamaya kadar ihtiyaçlar azalır, sonra artar. Yine bakalım. Bu bir taraftan ihtiyaçları da anlatıyor. Yani bu şu demek aslında. Buraya tekrar bir piramit çizelim.
Şimdi fiziksel ihtiyaç, güvenlik, sevgi, saygı gibi düşünün. Bu ihtiyaçlar normal durumda bir yere kadar yetiyor. Şimdi fiziksel ihtiyaçlar, şöyle bir bakalım. Ee, gün içinde yeme, içme, uyku gibi durumları düşünecek olursak bir sekiz on saatimizi alır. Artık sekiz on saat güvenlikle ilgili bir meselemiz kalmaz. Daha kısa. İşte beş altı saat bir güvenlik bizim için yeterli olabilir. Ya da sevgi. Artık sevgilimizin, eşimizin seni seviyorum da şöyle de böyle de ya da yoğun ilişkiler sürekli bu kadar olmasına gerek yok. üç saatte yeter gibi. Saygı aynı şekilde azalır. bir saat. Ama bilme anlamı öyle değil. Sen bir eğitim aldığın zaman, bir kitap okuduğun zaman ne kadar bilmediğini anlarsın. O yüzden bitmez. Böyle bir süreç olduğu için bunlar devam ediyor arkadaşlar. Estetik tam olarak öyle. İnsanlara yardım etme, toplumu geliştirme tam olarak öyle. O yüzden de bunlara aşkın olma ihtiyaçları deniliyor. Aşkın olma ihtiyaçları. Yani aşmak artık, aşmak. Özellikle Maslow son zamanlarda bundan biraz fazla bahsediyor. Özellikle Doğan Cüceloğlu'nun da aşkın olmaya yönelik literatüre kattığı birçok şey söz konusu. Peki başka? İhtiyaçlar evrenseldir. Tüm dünyada aynı şekildedir. İlkel kabilelerde de böyledir. Çağdaş insanlarda da böyledir. Orta Doğu'da da böyledir. İhtiyaçlar ertelenebilir. Bir yere kadar ihtiyaçlar ertelenebilir. Ne demek? Şu an acıktım diyelim ki ama ne yapıyorum? Hala devam edebiliyorum yaptığım işe. Ama aşırı aç olduğum zaman devam edemem. Bir yere kadar ihtiyaçlar ertelenebilir. Ve bir üst basamağa çıkmak için alt ihtiyacın tamamen doyurulması gerekmez. İhtiyaç kısmen de karşılansa yeterlidir. Yeterli olabilir. Yani e, işte evleneceksiniz diyelim ki ya da bir sevgiliniz olacak. Sevgi buradadır. yüzde yüz oranında güvende hissetmeseniz de sevgiliniz olabilir. Karnınız tıklım tıklım tok olmasa da olabilir. Buralar yeteri kadar karşılansın yeter. Tamamen doyuma ulaşmak mümkün değil. Ve yukarıdan düşen düştüğü yerden başlar. Yukarıdan düşen düştüğü yerden başlar. Bir öğretmen düşünün, insanlara faydalı. Toplumu geliştiriyor, insanları geliştiriyor. Ve öğretmen diyelim ki bir ceza aldı, öğretmenlikten de atıldı diyelim ki. Yiyecek ekmeğe muhtaç oldu öğretmen arkadaş. Ya da işini kaybetti diyelim. İşini kaybetti diyelim, bak ne oldu? Güvenlik gitti.
Buradan böyle sallandı. Peki buradan böyle sallandı mı? Yukarısı da sallanır mı? Sallanır tabii ki. Saygı zedelenir mi? Zedelenir. Sevgi zedelenir mi? Zedelenir. Eşi, arkadaşlarıyla ilişkisi zedelenir. Saygı noktasında e, değer görme durumu zedelenir. Peki bu adam işini gücünü kaybetmiş. Bu adam e, kendini geliştirmeye, ne bileyim öğrenmeye çok fazla zaman ayırabilir mi? Ayıramaz. Daha çok işiyle ilgilenir. Yani düştüğün zaman buradan itibaren tekrardan çıkman gerekiyor. Piramidimizin kuralları da bunlar arkadaşlar. Piramidin kuralları bunlar. Şimdi kendini gerçekleştirme sürecine bakalım bir de. Bu süreçte de dikkat etmemiz gereken şey şu. Kendini gerçekleştiren birey diye bir şey yok. Bu bir süreç. Yani piramidin tepesine çıkıp oturmuyorsun. Az önce söyledim. Burada e, bu üçgeni ters çeviriyorsun. O zaman bu bir süreç. Bu devam eden bir süreç. Kendini gerçekleştirme süreci. Birinci olarak kişi kendini güçlü ve zayıf yönlerini tanır. Her konuda güçlü değildir. İyi olmadığı yönler de vardır. Bunların farkındadır sadece. Deneyimlerinden ders çıkartır. Olumlu, olumsuz deneyimleri olabilir. Bunlardan ders çıkartabilme gücüne sahip. Yani deneyime takılıp da kalmaz. Yaşantıya takılıp da kalmaz. Ben neden böyle bir şey yaptım diye sürekli onu zihninde döndürmez. Eleştiriye açıktır. Eleştiriye açıktır. Yeniliğe açıktır. Yeni yaşantılar, yeni insanlar, yeni tatlar, yeni yemekler o kişi için ilham vericidir. Spontandır. Spontan demek doğal. Doğal. Doğal demek ne demek? İçinden geldiği gibi davranır. İçinden geldiği gibi davranır. Ee, saçını kestirmiş Ayşe ve geldi dedi ki ya saçlarım nasıl olmuş, güzel olmuş mu? Gibisinden. Kendini gerçi bu süreçte olan bir kişi ya önceki saç stilin bence daha iyiydi diyebilir. Ayşe'ye böyle dediğini düşün. Ayşe'nin seninle ilişkisini düşün. Yani e, muhtemelen Ayşe seninle çok yakın değilse çok yakında olmayacaktır şu vakitten sonra. Böyle tabii ki bedelleri de var. Spontan olmak birazcık bu. İçinden geldiği gibi davranmak. İçgüdüsüne göre davranmak değil. İçgüdüye göre davranmak cinsellik, saldırganlık peşinde koşmak anlamına gelir. Sosyaldir, sıkı dostu azdır, sırlarını herkesle paylaşmaz. E, sosyal, insanlarla ilişkileri iyi. Olumlu yönde ilişkisi var. Ama açık da olduğu için, doğal olduğu için Ee, insanlar tarafından yalnızlaştırılabilir, yalnız bırakılabilir zaman zaman. Herkesle de sırlarını paylaşmaz. Yalnızlığa önem verir. Yalnızlık kutsal bir şeydir zaten. Geçmişten çok şimdi ve geleceğe yöneliktir. Şimdi arkadaşlar, <coughs> geçmişten çok şimdiye yöneliktir derse doğru. Geçmişten çok geleceğe yöneliktir derse bu da doğru. Şimdi ve geleceğe derse bu da doğru. Yani geçmişe takılmıyor. Bunu demek istiyor. Otantiktir. Otantik ne demek? Kendine has, orijinal anlamı var ve bir de anlık, anı yaşama. An ile temas etme noktası var. Özellikle de kendine has orijinal yanı çok fazla kullanılır. Hani bizim toplumda derler ya, çok o kelimeyi bilmiyorum ama ne bir şahsına münhasır. Yani orijinal bir adam, orijinal bir hayat felsefesi var, orijinal bir duruşu var, orijinal bir tarzı var gibi. Otantik birazcık böyle bir şey. Peki kendine has bir yaşam tarzı olan bir adam bir toplulukla karşılaştığı zaman hemen yaşam tarzını değiştirir mi? Değiştirmez. Değiştirirse ne olur? Değiştirirse asimile olur. Asimilasyon, bir anda olan asimilasyon sağlıklı bir şey değil. İşte biz buna burada kültürlenme diyoruz. Kültürlenmeye karşı direnir. Eğitime karşı direnmek değildir kültürlenme. Nedir? Yurt dışına gittin diyelim ki, ee, işte döndün, ya Türkiye'de de trafik şöyle zor, insanlar bunların kültürel bakış açısı farklı. Biz İsviçre'de şöyle yaşıyoruz, böyle yaşıyoruz modlarına girer direkt. Ya da işte Almancayı daha yeni öğreniyordur, bir hafta olmuştur oraya gideli. Dönüp böyle Almanca konuşarak bir şeyler yapmaya çalışır. Biz Almanlar şöyle böyle gibisinden der. Sağlıklı bir yaklaşım değil. Kültürlenmeye karşı kişinin biraz dirençli olması lazım. Yani e, işte siyasi olarak baktığım zaman ben gittim Konya'ya, benim hayat görüşümü direkt oraya entegre ediyorsam ya da gittim Kadıköy'e, onların hayat görüşünü direkt alıyorsam bu kültürlenmedir. Bu sağlıksız bir şeydir. Kendini gerçekleştirme sürecindeki birey de buna karşı direnir. Kuralları direkt kabul etmez. Otorite sevmez bu kişileri. Çünkü sorgular, çünkü karşı çıkar, katılmıyorum der, fikrini ifade eder. Oysa otorite itaat edenleri sever. Nüktedandır, mizahidir. Mizahi anlamında, esprili anlamındadır. Heyecanlıdır. Küçük şeylerden bile bir heyecan yaşayabilir. Bir güneşin batışını dakikalarca seyredebilir. Ya da bir salyangozun bir taş üzerinde e, o e, küçük hareketlerini dakikalarca izleyebilir.
Problem çözümünde kendi deneyimleri ve başkalarının deneyimlerini kullanır. Şimdi burada bazen sorularda çıkıyor. Bir sorun çözümünde sadece kendi deneyimlerini kullanır diyor. Yanlış. Ya da bir sorun çözümünde sadece başkalarının deneyimlerini kullanıyor diyor. Bu da yanlış arkadaşlar. İkisini birlikte kullanır. E, amaçla aracı ayırır. Burada aklıma gelen benim şu. Hatırlar mısınız bilmem. Milyoner yarışmasında kim milyoner olmak ister de böyle hippie tarzında bir çocuk katılmıştı. Genç katılmıştı. Ee, ve sunucu da soruyordu ne iş yapıyorsun diye. Ee, işte trafikte örümcek adam satıyorum. Camlara yapışıyor. Cama atıyorsun, cama yapışıyor gibisinden. Hatırladın mı hocam?
Hatırladım hocam.
Hatırladın. Ee, sormuştu ne kadar kazanıyorsun diye.
Günde iki lira mı üç lira mı ne demiş?
Ha, günlük üç lira, iki lira, üç lira civarında demişti. Hatta dedi sunucu, ya yetiyor mu bu para sana? Ee, geçimini nasıl sağlıyorsun? O da demişti ki ya yetiyor bu para. Fazlasına ihtiyacım yok. Hani alkol kullanmıyorum, sigara kullanmıyorum. Kitap okurken kütüphaneye gidiyorum. Kütüphaneden ücretsiz bir şekilde okuyorum. Benim için bu yetiyor. İşte tam olarak bu. Amaçla aracı ayırmak. Yani para bu kişi için araç. Ee, ama bazı insanlar için parayı ulaşmak, o parayı kazanmaktır hedef, onu biriktirmektir. O zaman amaçtır. Buna dikkat eder. Yani altında Broadway olmuş, B M W olmuş pek de bir şey değişmez. Ve toplumsal çıkarı kişisel çıkarın önünde tutar. Toplumun gelişimi için gerekirse kendini feda eder. Ee, atandınız diyelim ki. Şimdi aranızda mücadele verenler var. Ne güzel. Ama çok üzgünüm ki öğretmen camiası, eğitim camiası, çok iyi bildiğim için söylüyorum. Bir şeyler ulaştığı zaman bırakabiliyor mücadeleyi. Atandın. Atanmadan önce etkinlikler yapıyordun. Ankara'ya geliyordun. Ee, ne bileyim Twitter'a katılıyordun. Atandın. Ne yazık ki bazı arkadaşlar hiçbir şeye karışmıyor. Hiçbir şeye karışmıyor. Ankara'da etkinlik olacak, gelmiyor. Gelebilirsin hala, toplumsal çıkar. Yani eğitim sisteminin içi geçmiş, çürümüş bir sistemden bahsediyoruz. Öğretmenler aç kalıyor, dışarıda kalıyor. Yani ben çok üzülüyorum. Ee, yine olacaktır. BİM'e gittiğim zaman hocam siz misiniz diye beni tanıyan birisi bana çok enteresan geliyor. Yani bir K P S S anlatan bir kişinin bu kadar tanıdığının olması çok sağlıklı bir şey değilmiş gibi. Düşünsenize, biz bir de hani çok bilinen hocalar da değiliz. Ee, o yüzden toplumsal çıkar böyle bir şey. Gerekirse kendi konforundan vazgeçip de insanları geliştirmek için adım atman, itiraz etmen gibi. Çıkarın önünde tutar. Zirve deneyimleri doruk yaşantılar yaşar. Bu ne demek arkadaşlar? Bu da şu demek. Bir etkinliği yaparken kendini duygusal olarak tam olarak oraya verir.
Tam olarak oraya verir. Arkadaşlarınla eğlenmeye gittin, yerlere yattın, uçuyorsunuz. Al sana zirve deneyimi. Kitap okuyorsun, kitabın içine girdin. Kitabın içine girdin, içinde yaşıyorsun kitabın. Zirve deneyimidir. Ee, bir çocuğun saçını okşadın, saçını okşarken gözünde o kadar şey geldi, o kadar canlandı, duygusal olarak kendini verdin. Zirve deneyimidir, doruk yaşantıdır ya da bunu akış olarak adlandırıyor Abraham Maslow. Abraham Maslow bu şekilde. Nereden devam edeceğiz? Rogers'tan devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.